Daha da ısrar edersen maymuna çevirecekler. Hey!
Belgesel yapacaklar. Maymuna çevirecekler. Altın günü yapmayı dayanışma sanmışsın. Allah iyiliğini versin. Kız sen bayağı safmışsın. Feriştahınız gelse kaldıramaz yayından. 20 yıl oldu canım ok çıkalı yayından. Beş kanka bir kartala doluştuk bekliyoruz.
Biz mercimeği ancak fırında seviyoruz.
Arkadaşlar bu mevzu sizce nereye varır?
Gazozuna ilaç koy, hemen baştan çıkarır.
Gazozuna ilaç koy, sana sönmez bu goy goy. Bizi tanıyan tanır, tanımayan randevu alır.
Moralini bozma sen, arkanda kim var ümit beslen.
Nikah masasını at mangala yak gitsin. Hop I love you beyazcığım, sen adamın dibisin.
Haftaya diyeceksin ki cevabım yayınlansın.
Kuzum sen de yüz verme.
Büyüklük bende kalsın.
Musti sen ne diyorsun?
Benim tuvaletim geldi.
Ya he he deyin de bitsin. Bu çok fena gaza geldi.
Ama boş verin arkadaşlar. Hepsi kadındırdırı. Çıkart Nuri abicim sen de rock deşembırı. Şem. Başka bir parça bul biçem.
Daha iyi ne bulmuşem.
Akıllı ol candanım, bak ne söylüyor Ümit Beşen.
Tavukları pişirmişem, hacıyı da çarşıya göndermişem.
Hay aklımla bin yaşayam.
Vallahi bu şarkı muhteşem.
Ele güne karşı seni antipatikleştirmişem.
Bavulumu şişirmişem diye parçayı bitirmişem.
Bana iğneyi batır, sonra kendine de çuvaldız. Arılar pırpır etmez, Türkçe'de onun adı vız vız. Kapak.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.